Yaptığımız ciğer festivalleri vardı geçmişte. Onların da etkisi büyüktü. Kırıkhan ciğeri tanıtımı noktasında. Bir tane yapabildik. Sonra arkasından deprem oldu. Devamını getiremedik yani biz ciğer festivallerini. Her sene yapmak isteriz yani.
Depremden sonra biraz etkilendik fakat biraz biraz şimdi toparlanmaya başladık. Kırıkhan'a Gel Ciğerimi Ye diye bir festival yaptık ve dünya çapında bayağı tanındık. Ve gelen şehir dışına insanlarımız da turistlerimiz de çok beğeniyor, çok ilgi gösteriyor. Bunun için herkesi tekrar buraya bekliyoruz.
Kırıkhan ciğeri yaşatmak istedik. Bizim geleneksel bir yemeğimiz. Çok sevilen Kırıkhan'ımızın en meşhur, en yapılan ciğerlerini tanıtıyoruz.
Depremden sonra da Allah'ın izniyle şu an oturtmaya başladık. Çok şükür iyiyiz yani. Kırıkhan'a gel ciğerimi ye.